Merhaba arkadaşlar, 27 Mart 2022 saat 19.08'de sizlerle yeni bir video ile yine bir araya geldik. Videoya başlamadan önce şunu belirtmemde fayda var ki video içerisinde belirttiğim, değindiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Twitter'a girip herhangi bir postumun altındaki, özellikle de son attığım postlardan birinin altına bir sonraki videonun hangi birim hakkında olmasını istediğinizi belirtirseniz arkadaşlar, bunlar da benim oluşturduğum ve oluşturacağım içeriklere bir nebze yardımcı olabilir. En azından hangi birim hakkında çalışmam neticesinde karar vermem biraz daha rahatlayabilir. Gördüğünüz gibi G2 ben ilk alım yaptığım gün Twitter'da duyurmuştum. 0.28 dolar seviyesinde alım yaptığımı söyledim ve ana para artı karımı da 1.4 dolarda çekeceğimi belirttim. Herkese de bol şans. Şimdi her projenin elbette ki uygun bir giriş noktası vardır. Bu G2 1 dolarlardan toplayan tonla insan oldu. Ben de zaman zaman yanlış noktalardan birçok kez alım yapmıştım farklı coinlerde. Ama G2'de biraz şansım yaver gitti ki gördüğünüz gibi en dibin dibinden toplama şansına eriştim. Bu birimde arkadaşlar ben doğrudan bu grafiğe bakarak düşüş çıkıştan ziyade doğrudan bir hacim takibine girmek istiyorum. Hacim takibinden öncesinde de ufak bir Bitcoin hakkında bilgilendirme yapıp daha sonrasında videoyu sonlandıracağım çok da uzatmadan. Bitcoin grafiğine baktığımızda şu an hali hazırda 44.900 dolar seviyesinde seyrettiğimizi görmek mümkün. Şu an önümüzde iki önemli haber var. Bu iki önemli haber ne? Bugün ayın 27'si. Ayın 28'i ile 30'u arasında Ukrayna ve Rusya savaşının son toplantıları yapılacak artık ve Türkiye'de yapılacak. Yani yarın savaşın seyri biraz daha netleşeceği için kripto para borsaları açısından daha net bir görünüm bizlere sunulacak. Bu önemli olan bir ayrıntı. İkinci ayrıntı ise Bitcoin için şunu söylemek çok mümkün. Burada sizlere gösterdiğim kalın bir kırmızı var. Hatta şunu 3x'de yapayım. Burada arkadaşlar önemli olan 43.500 dolar seviyesi var. Bir de yeşil kanalın içerisinde bulunan 45.590 dolar seviyesi var. Bunların önemi nedir diye soracak olursanız, yani şu ara değerlerin hepsini boş verip sadece bu iki destek ve dirence dikkat etmemiz gerekiyor. Sebebi şu. Birinci sebep yarın, yani bunun yaklaşık 4 saat kadar sonra Ukrayna Savaşı piyasayı etkileyecek. Bu bir. İkincisi yarın da bu ayın son haftalık mumunun kapanışını göreceğiz arkadaşlar. Eğer ki 45.500 doların üzerinde, yani şu andaki seviyesinden yükseleceği potansiyel alan %1.84'lük bir yükseliş daha sergiler ve gün kapanışını, haftalık gün kapı, hatta aylık mumunu bu mumun üzerinde, bu direncin üzerinde yaparsa, üzerine savaştan da pozitif bir haber geldiği halde bütün altcoin'lerde, en azından yatırım alan CEEK gibi kaliteli projelerde yükseliş görmek mümkün olacak. Ama aksi halde düşen bir senaryoda, tam tersi düşen bir senaryoda dikkat etmemiz gereken birinci seviye 43.500 dolar seviyesi. Çünkü bunun altına inildiği takdirde, buna da hemen bir yüzdelik dilim bakışı atalım. %2.97'lik bir kayıp yaşandığı takdirde arkadaşlar, bildiğiniz gibi market maker'lar short ve long pozisyonları lik etmeleri gerekiyor. Belirli bir seviye aşağı inip çıkarak bunları sürekli yapmaları gerekiyor. Aksi halde kaybedenler kendileri olur ki bir market maker neden kaybetmek istesin? Şimdi 43.500'ün altına indiği halde burada long pozisyonların tamamıyla bir bozulduğu, artık short'un da inanılmaz kazanca geçmeye başlayacağı bir grafik bizleri bekler. Ama önemli olan şey, işte belirtmeye çalıştığım nokta, şunun altına, şu belirtilen alanın altına hiçbir şekilde Bitcoin'in düşmemesi gerekiyor. En azından bu haftalık mum kapanana kadar, yani 24 saat içerisinde Bitcoin'in 43.500'ün altına atmaması ve seri bir yükseliş içinde 45.500 dolar üzerine çıktığını görmemiz gerekiyor. Bitcoin dominansı üzerinden CEEK'e giren çıkan paraları incelediğimiz halde burada bunu incelemek, bunun üzerine konuşmak çok basit. Ortada bir sıfır seviyesi var arkadaşlar. %0 seviyesi. Burada görünen turuncu renkli çizgi bu seviyenin ne kadar üzerindeyse coin'e o kadar nakit akışı sağlanıyor anlamına geliyor. Şu anda CEEK'e baktığımızda son zamanlarda inanılmaz bir yükseliş gördük. Gördüğünüz gibi 28'lerden 46'lara, 47'lere kadar geldi. Bunun karşılığı bu grafikte de mevcut. Peki yaklaştığımız zaman bu bozuluyor mu? Bakın dibine kadar geliyoruz. Hala artıdayız. Yani hala birime nakit girişi mevcutken şu an tam böyle sıfıra yakın. Yani CEEK için her ne kadar bir destek ya da direnç noktası olarak 45 görünmese dahi, ki burada gördüğünüz gibi esasında birçok kez 45'i denemiş. Bunu kırmayı başaramadığı zaman tekrar kendisini aşağıya salmış. O yüzden burayı da bir direnç noktası olarak göstersek pek de yanlış konuşmuş sayılmayız. Bu 45'in üzerinde kapanış ve 48'i denemesi mevcut. Ama şu an mümkün mü diye soracak olursanız CEEK'ten anlık bir nakit çıkışı söz konusu. Bu nakit çıkışı söz konusuyken CEEK'in tekrar bir 0.40 sent dolarları denemesi mümkün görünüyor. Bana soracaksanız Yılmaz nakite geçecek misin? Zaten %70 kârdasın. Nakite geçip dipten toplamaya çalışacak mısın? Hayır arkadaşlar, buna çalışmayacağım. Çünkü söylediğim gibi bugün biraz önemli bir gün. Hem aylık mum önemli, hem savaş için son kararlar verilecek. Bu da önemli. Bu sebeple şu an pozisyonumu bozmayı düşünmüyorum ama 40'ın altına atladığı saniye zannediyorum ki ben nakite geçerim. CEEK hakkında anlatmam ve değinmem gereken sanırım her şeyden bahsettim. Bitcoin hakkında da keza aynı şekilde fikirlerimi sizlere beyan ettim. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu size kalmış bir durum. İçerik hakkında sizlere anlatmam gereken her şeyi anlattığıma inanıyorum arkadaşlar. Ufak da bir bildiride bulunacağım. Sonrasında videoyu sonlandıracağım. Zaman zaman işte insanlar PNL paylaşıyorlar. Marjinden öyle kazandım, böyle kazandım, şunu yaptım, bunu yaptım diye. Bunları siz yapamıyorsanız eğer ve kimseye de güvenemiyorsanız, doğrudan kazandığına emin olduğunuz bir insanı takip etmek istiyorsanız Primexbt diye bir web sitesi var. Bu web sitesine girdiğiniz zaman ki senelerden beri açık olan bir platformdan bahsediyoruz. Burada Copy Trading köşesinden insanların kazançlarını gözlemlemek ve bu kazançlar eşiğinde işlemler yapmamız mümkün arkadaşlar. Bakın burada bir tane adam parasını 37,5'a katlamış tam. Ve bu web sitesine üye olup takip dediğiniz zaman o adam kazandıkça siz de kazanabilirsiniz. Keza burada tonla güzel kazançlar elde etmiş insanlar var. Ayrıyetten burada marjin seçeneğini tıkladığınızda kendim ben işlem yapabilirim, herhangi birinin alım satımına ihtiyaç duymuyorum diyorsanız ama ben dolarda, dolarda, altında, gümüşte, Bitcoin'den çok daha iyiyim diye bir düşünceniz varsa da marjine tıkladığınız zaman arkadaşlar burada bütün sektörler yerine CFD, Forex ve kripto sekmelerinin olduğunu görebilirsiniz. CFD'ye bastığınız zaman burada Silver'ın ve Gold'un, işte altın ve gümüşün de alınıp satılabildiğini gözlemleyebilirsiniz. Mesela şu an ne grafiğindeyiz? Şu an gold grafiğindeyiz, altındayız. Mesela en basitinden yuvarlak konuşmak gerekirse şu an altın 1957.61 seviyesinde. Ben adım kadar eminim altın 2000'in üzerine çıkacak diye bir düşünceniz varsa eğer buradan long girmek sizler için faydalı olabilir. Keza işte altının düzgün bir şekilde kuvvet kazanabilmesi için öncelikle 1800'lere gerilemesi gerekiyor gibisinden bir düşünceye de sahipseniz burada yine short işlem açmakta da özgürsünüz. Sizlere bunu da gösterdim ve video hakkında söylemem, belirtmem gereken her şey şu an gerçekten sonlandı. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.